Ben şu yanınıza da değinmek istiyorum. Az önce story'nizde gördüm. Aranje yaptığınız bir şarkı da varmış. Aranje yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Hı hı.
Çok yönünüz var. Yani beste yazıyorsunuz, şarkı söylüyorsunuz, aranje yapıyorsunuz.
Evet.
Dolu dolu müzik insanısınız gerçekten. Muhteşem. Yani sizi ağırladığım için ekstra mutluluk duydum.
Teşekkür ederim.
Çok başarılısınız gerçekten.
Ben de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Koronadan sonra bize proje olarak söylemek yani yaptığını söylemek istediğiniz bir şey var mı düşündüğünüz? Yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Evet, şu anda albümü hazırlıyorum. Benim şarkılarımdan oluşan ya da arkadaşlarımın şarkıları da olabilir yine. Şu anda işte onların kayıtlarını yapıyorum.
Hı hı.
Dediğim gibi bu süreç biraz üretime kapanma süreci oldu. Aslında hani soruyorlar işte nasıl beste yapıyorsun? Yani ben kafamda 3 tane şarkıyla geziyorum diyorum. Hani 3 tane şarkı var, onlar tamamlanıyor uyurken, işte bir yere giderken, yoldayken, evdeyken. Aslında üretim hep devam ediyor. Yani hani işte şimdi karantinadayız, işte iş yok, konser yok falan. Hadi üretelim gibi bir durum değil. Hep zaten o üretim devam ediyor. Sadece işin stüdyo teknik bölümleri var. Enstrüman çalımları, işte kayıtlar, mixler. O süreçteyim şu anda.
Hı hı.
Yani biraz da şarkıları hani şunu mu koysam, bunu mu yapsam, hani bu mu olsa falan. Şarkılarımı seçiyorum, onları yapıyorum. Bazılarını eliyorum. Biraz böyle lüksüm de var. Hani kendim hem stüdyom olması hem üreten biri olduğum için hani beste yapıp aranjeyi de ben yapınca bu artık bir şeye geliyor. Lüks bir şey haline geliyor. Yani ben de bunu elimden en iyi geldiği şekilde yapmaya çalışıyorum. Hani hakkını da vermek gerekiyor. Çünkü bir yandan da hani her şeyi kendiniz yapamıyorsunuz ya. O yapabildiğimi yapmaya çalışıyorum yani. Böyle şu anda çalışıyorum.
Süper. Çok mutlu oldum sizi ağırladığım için. Dediğim gibi çok başarılı hem müzik insanısınız hem aranje yapıyorsunuz. Çok başarılı sözleriniz var, söz yapıyorsunuz, besteler yapıyorsunuz.
Teşekkürler.
Umarım buradan da sözünü alalım sizden. Koronadan sonra programımda ağırlamak çok isterim stüdyoda.
Tabii tabii zevkle ben de çok sevinirim.
Süper.
Çok sevinirim.
Çok mutlu olurum. O zaman şimdilik hoşça kalın. Evde kalalım. Buradan da mesajımızı verelim.
Evde kalalım aynen.
Tekrar görüşmek üzere.
Sabredelim.
Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.